Herkese merhaba arkadaşlar. Bizler Yaman'ı İdris manyağının kaçırdığını düşünüyorduk. Ama Yaman'ı sinsice bayıltıp kaçıran kişinin Aziz olduğu ortaya çıkacak. Yaman'ın dudağındaki yara izini fark ettim. Anlaşılan Yaman kavga ederek kurtulmayı başaracak. Aziz kabus mu görüyor? Yoksa Yaman Aziz'i bayıltarak dışarı mı çıkardı? Ben bu sahnenin Aziz'in kabusu olduğunu düşünüyorum. Aziz hadsizi Yaman'dan intikam almak istedi. Ama Aziz yaptığı şeyin içten içe doğru olmadığını düşünüyor. Aziz hem de aslında Yaman'dan korkuyor. Aziz ve Yaman kavgası artık bitsin. Aziz'in ailesi yüzünden Seher'e bir şey olmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Belki de Yaman Aziz'i gerçekten kaçırmıştır ve Yaman Aziz'e bir ders vermek isteyebilir. Her ne olursa olsun Yaman kurtuldu ve Seher'in aşk dolu kollarına geri dönmeyi başardı. Aziz ve Yaman'ın hikayesi oldukça ilginç bir hal almaya başladı. Keşke ikinci sezonun tamamında bu şekilde aksiyon sahnesi yazılmış olsaydı. O zaman dizinin reytinglerinde inişler ve çıkışlar olmazdı. Emanet dizisinde olaylar oldukça hızlı ilerliyor. Ama Seher ve Yaman sahneleri giderek azalıyor. Yaman ve Aziz birbirine silah doğrulttu. Yaman silahı uzun zaman önce bırakmıştı ve Aziz silah taşımıyordu. Oldukça karışık bir fragmandı. Ama daha sonrasında Yaman Aziz'i takip ettiğine göre yine bambaşka bir şey olmuş olabilir. Çünkü her ikisinin de kıyafetleri başkaydı. Sizler de düşüncelerinizi bana yazın lütfen.